Bizim çok değerli öz gücü olan emekçileri, değerli ailem. Öncelikle hepinizin bayramını en içten duygularımla kutluyor ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Demokrasinin, özgürlüklerin, barışın hakim olduğu, insan onuruna yaraşır yaşam koşullarının sağlandığı, kan, terör, gözyaşının son bulduğu bir ülke özlemiyle öncelikle bayramınızı kutluyorum. Bayramlar aslında güzellikleri paylaşmanın, birbirimize sarılmanın, sevgiyi, hoşgörüyü paylaşmanın, maneviyatı paylaşmanın, küçüklerin sevildiği, büyüklerin sayıldığı, kucaklaşmanın hakim olduğu günlerdir. Ama buruk kutluyoruz bayramları maalesef. Şu andaki Türkiye koşullarında hakikaten buruk kutluyoruz değerli arkadaşlar. Ülkenin geldiği nokta hepimiz görüyoruz işte geçtiğimiz günlerde havalimanında yaşananlar, onun öncesindeki katliamlar, bugün ülkede nerede artık bombalar patlayacak hiçbirimiz bilmiyoruz. Ülke bir bilinmeze doğru sürükleniyor. Bu faşist ve gerici, kindar zihniyetin elinde maalesef bir hukukçu olarak, sadece siyasetçi olarak değil, bir hukukçu olarak ülkenin geleceğiyle ilgili gerçekten endişelerimiz, kaygılarımız var. Biz sandalye sayımızın yetersizliğine, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki yetkilerimizin bize verdiği gücün yetersizliğine rağmen ciddi mücadele ediyoruz. Ama şu anda ülkeyi yöneten zihniyet önce fiili durumu yaratıp ondan sonra da yasal koşulları oluşturmaya çalışıyor. İşte geçtiğimiz hafta yargıya büyük bir operasyon yaptılar. Yargıyı dümdüz ettiler, tek bir adama bağladılar, vesayet altına aldılar. Bir hukukçu olarak gerçekten üzülüyorum ülkenin hukuk düzeninin ne hale geldiği, hukuka güvenin, yasalara, yargıya güvenin artık sıfır olduğu, kimin haklı, kimin haksız, kimin suçlu, kimin suçsuz olduğunu artık vatandaşın bile yaratılan o güvensiz ortamla birlikte karar vermekte zorlandığı, çalanın bakan, başbakan, cumhurbaşkanı olduğu bir ülkede çalışanın mahkum olduğu bir hukuk düzenindeyiz maalesef. İşte az önce söylediğim gibi geçen haftaki yargı paketi bunun tuz biberi oldu. Şu andaki savaş politikaları yine ülkenin geleceğiyle ilgili özellikle bölünmeye doğru sürükleyen bir politikamız var iktidarın elinde maalesef. Ve bizler bu ülkeyi seven, devleti kurmuş, ülkeyi korumuş, o kültürden gelen, o bilince sahip O ideolojiye sahip Cumhuriyet Halk Partililer olarak ülkeyi yöneten iktidarın bölücü, faşist, gerici, kindar zihniyetine vefasız zihniyetine asla izin vermemeliyiz. Ve onlara bu alanları boş bırakmamalıyız değerli arkadaşlar. Hepimize çok iş düşüyor. Ama önce bir olmalıyız, birlik olmalıyız. Diyalog kanallarını açık tutmalı ve sağduyuyu her zaman hakim kılmalıyız. Biz sosyal demokrat bir partiyiz. Biat kültürümüz yok, eyvallah. Birbirimizi eleştireceğiz. Evet, birbirimizin yanlışlarını göstereceğiz. Yanlışa asla doğru demeyeceğiz muhakkak. Ancak önce birbirimizle bir kucaklaşacağız. Birbirimizi en olan şekilde sarıp sarmalayarak 2019'u hedef tutmak zorundayız değerli arkadaşlar. Bakın şu anda geldiğimiz noktada Türkiye'nin saman ithalinden sonra artık vatandaş ithal eder duruma geldik. Bu kadar facia durumdayız. Bize çok iş düşüyor. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında önümüze gelen yasalarda gerçekten ciddi mücadele ediyoruz. Az önce söylediğim gibi koltuklarımızın sayısının bize verdiği gücün yetersizliğine rağmen gerçekten ciddi mücadele ediyoruz. Ama sesimize, halkın sesini ortak edemezsek, yukarıdaki politikalarımızı tabana yayamazsak, bunları sizin elinizle aktaramazsak bizim yaptığımız mücadele sadece yukarıda kalıyor değerli arkadaşlar. İşte o noktada hepinizin sesine, gücüne, emeğine gerçekten ihtiyacımız var. Az önce Derince'den geliyorum. Bir partili arkadaşımız, bir büyüğümüz çok güzel bir öneri sundu. Bir sonraki bayramda daha çoğalmak, daha fazla olmak adına herkes eşleriyle, çocuklarıyla, aileleriyle bu bayramlaşmaya gelsin dedi. Bakın çok önemli bir öneriydi aslında. Çocuklarımızı, eşimizi, dostumuzu, hısım akrabamızı, komşularımızı, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermese bile, bizim üyemiz, aktif üyemiz olmasa bile, ülkesini seven, ülkesinin geleceğinden endişe eden, aynı duyguları, aynı amaçları paylaşacağımız insanları bir araya getirebileceğimiz, bir ve birlik oluşturabileceğimiz, dinamizmi ortaya çıkarabilecek bir kitleye ihtiyacımız var. İşte bu hepimizin elinden geçiyor. Daha iyi anlaşılması açısından somut bir örnek, her gittiğim yerde bunu özellikle söylüyorum ve önemsiyorum. Bizim geçtiğimiz seçimlerde en dinamik projemiz neydi? Emekli ikramiyesi. Ama bakın bugün bayram, eğer biz iktidarda olsaydık çift maaş ikramiye verecektik ama veremedik. Hala bu projemizi duymayan, bilmeyen, tek kelime bile duymamış olan %19 oranında emekli var arkadaşlar.
Bu herhalde genel başkanın, genel merkezin sorumluluğu değil elbet. Bu bizlerin sorumluluğu, bizlerin eksikliği. Demek ki biraz daha fazla komşumuza, arkadaşımıza, hısmımıza, akrabamıza, kim varsa tanıdığımız bunları anlatacak, ülkenin gidişatı ile ilgili kaygılarımızı paylaşacak kadrolara ama mobilize kadrolara ihtiyacımız var. İşte o noktada daha fazla çocuklarınıza, eşlerinize, herkese ihtiyacımız var. Bu noktada özellikle 2019 Sayın Başkanım hedefinde koydu. Net konuşmak lazım, kararlı olmak lazım, idealist olmak lazım, hedef koymak lazım. Somut, inanarak, inanmadan hiçbir şey olmaz. Geçenlerde bir programda özellikle söyledik. 2019'a dair biz siyasi partisi hedefimizi koyacağız. 2019 Kocaeli bizim demek zorundayız. Hatta bazı gazetelerde ya neye dayanarak bunu söylüyorsunuz diyenler bile oldu. Hayır, biz inanarak hedefimizi koyacağız. O hedefe giden yolda çalışacağız. Siyasetin dünü, yarını yoktur. Siyaset bugündür. Biz önce bugün yapmamız gerekeni mutlaka yapacağız. Yarına meyvelerini toplamak adına. Ama şuna inanın değerli arkadaşlar. Bugün iyi günümüzse yarınımız bugünden daha kötü olma ihtimali var. İşte o yüzden bugünden sorumluluklarımızı yerine getirmek zorundayız. Bugünden yapmamız gerekenleri yapmak zorundayız ve 2019'da başarılı olmalıyız demiyorum. Başarılı olmak zorundayız. Belediyeleri almak zorundayız. Aksi takdirde bizim yereli almadan geneli almamız inanın çok zor. O yüzden bu hedef etrafında doğru organizasyonlarla, doğru bir güç birlikteliğiyle, doğru söylemlerle ama pozitif söylemlerle, altını çizerek söylüyorum, her fırsatta söylüyorum. Pozitif söylemlerle mutlaka halka, tabana, vatandaşımıza ülkenin gidişatıyla ilgili ve sadece eleştirmek yetmiyor biliyorsunuz. Çözüm önerilerimizi her eleştiri sonrasında mutlaka artık söylüyoruz. Çözüm önerilerimizi inandırıcı bir dille mutlaka anlatmak zorundayız. Tekrar söylüyorum, bizim gücümüz yetmez, size ihtiyacımız var. Sesimize ses olmanıza ihtiyacımız var. Gücümüze güç katmanıza ihtiyacımız var. Sizin yüreğinize, inancınıza, çabanıza ihtiyacımız var. İnşallah ben 2019'da Kartepe'den mutluyum Sayın Başkanım. Bir kere bu örgüt güzel çalışıyor, buranın örgütü hakikaten. İnşallah başarılı olacağız. Ben buna gönülden, yürekten inanıyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Tekrar bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor ve hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum.